Cihan Üstün'e çok çok teşekkür ediyoruz. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Hüzünlendik mi biraz? Evet, var mı? Anlamadım.
Duymuyoruz, duymuyoruz. Harikasınız.
Mükemmel. Evet, e, şimdi aramıza bir konuğumuz gelecek. Belki bazılarınız tanıyor, belki bazılarınız tanımıyor.
Ayancık'ta herkes aslında onu tanıyor. Sanal alemden tanıyor. Ama biz iş edindik, güç edindik. Bir kahve arabası gönderdik. O da bizi kırmadı. Kahve arabasına atladı. Buraya kadar geldi. Kimden bahsediyorum? Duymuyorum. İşte bu. Hep beraber çağırıyoruz. Ben yerine hazırladım. Alkış istiyor. Bastonları elinde ben konuşma. Alkış. HALİME NİNE. HALİME NİNE. Ben diyorum ki hoş geldiniz.
Hoş bulduk oğlum. Hoş bulduk.
Evet. Sizden duymak istiyor. Hoş geldiniz der misiniz? Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Kulağına bir şey taktık ama hadi idare edin. Ne, neydi bakayım?
Bilmiyorum, hemen bile gece yapıyorsunuz işte.
Nasılsın NİNE, iyi misin?
Allah'ıma şükürler olsun. Yok, gayrı bizden bu yaştan geri iyi olsak ne olacak, kötü olsak ne olacak? Yaş seksen. Ee.
Peki kaç doğumlusun HALİME NİNE?
Valla ben orak bitmelerinde doğmuşum, bilmeyen bu. Hamdiye kızıyla kırkımız karışmış, belli değil rahmetli anam. Bilmiyorum. Ay.
Evet, peki HALİME NİNE, seni biz aldık getirdik, yorduk, yaşlısın, ihtiyarladın artık, onu biliyoruz da biz de pek genç sayılmayız ama bu yaşına rağmen yine de senin kuvvetli bir takım tuttuğunu biliyoruz.
He.
Hangi takımı tutuyorsun acaba?
Valla oğul, ben Galatasaraylıydım ama lakin bir dakika, dur, dur.
Ama dedi, ama, aması var.
Aması var, aması var.
Bakalım.
Süsletmeyin beni, beni dinle. Galatasaraylıydım ama lakin bıraktım, o Fenerbahçe diye bir takım var.
Benim nasıl oldu be? Yeter yeter.
Neden bıraktın nine?
O Fenerbahçe kör olasıca hiç tepemizden aşağı inmiyor bizim böyle oldu. Ondan bırakmıştım. Dert sahibi yaptı beni, dert sahibi. Bir tane değil, iki tane değil, altı tane gol atıyor ki şey gavur. Böyle bıraktım Trabzonspor'a geçtim. Tabii. Ondan bırakmışsın, şeker hastası oldum onun yüzünden. Ha, işitiyor musun oğlum? Ha?
Yalnız e, Türkiye liglerinde tutmadık takım bırakmadın herhalde HALİME NİNE. Anladığım kadarıyla öyle bir şey.
Trabzon bizim oğul, Trabzon sporcusu ben.
Tamam.
Ha.
Güzel. Peki. HALİME NİNE.
Evet.
Şimdi e, bir arkadaşımızı buradan güzel türkülerle uğurladık. Ne diyorsun, nasıl? Beğendin mi bari?
Hangisi? Bir tanesi güzel söyledi mi lakin bu ilk evvela çıkan kepil kepil etti bir rap mı dayalı ne dayalı. Bir anlayamadım bak o ben anlayamıyorum öyle şeylere.
HALİME NİNE, o gençlerin şarkısı. Biz artık yaşlandık ya, onu pek bilemiyoruz da o rap dedikleri bir şey. E, rap, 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 rap bir şey işte yani, bilmiyoruz onu.
İşte çeşit çeşit şey çıkarlar be oğul işte hat yemenin Arapçası. Hep desim gitti mi ki beni?
Gitmedi gitmedi, bir şey olmaz. Halt deyince olmuyor bir şey.
Ha.
Peki e, bize bizim notlarımın arasında çok güzel hobileriniz olduğu söyleniyor. Hobilerinizden biraz bahseder misiniz?
O beni yeni mi o? O ne yani?
Yani sevdiğin şeyleri nedir onlar? Neler yapmaktan hoşlanırsın?
Ha, bir evle bir Fatma Gül'ü çok seyrediyorum, çok seviyorum Fatma Gül'ü.
Peki Fatma Gül'ün suçu ne?
Vallahi oğlunun kabahatini anlayamadım. O kenef kadın gesi, onu yedi bütüdü bıyığı.
Deme öyle, deme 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 nine.
Niye demeyeyim bu oğlu karı hiç meymenet yok suratında, aynı benim geline benziyor o.
Ya gelin deyince aklıma geldi. Çoluk çocuk nasıl? Gelininden memnun musun?
Vallahi o uçaklara memnun ama gelinle şöyle dursun, gözü kör olsun, bırak gelmesin. Epeyden beri aramaya alırdı, geçen akşam aramış beni de. E nasılsın ana, ba beni de şimdi. Ulan diyorum bu gelin beni aramaz mı lakin? Meğer kredi kartlarından başları dolaşmış da. Bankadan kredi çektirecek demiş bak. Bir tane bile çekiverme. Kolay çekme. Benim şurada üç günlük ömrüm kalmış, bir ayağım çukurda. Çukur dediğinde çukurun arabası geçmesin o. Alırız bunları götürelim.
Sen merak etme, taksiden gönderirim ben seni eve.
Ha. O adam şakır bak köye varınca. Nasibetsiz.
Ya HALİME NİNE, seni rahatsız edeceğiz ama şu senin koltuğu böyle almamız lazım. Göremiyorlarmış. Rica etsek mümkün mü? Azıcık kalkıversen.
Bir dakika o. Bir dakika bir dakika.
Az dur. Heh.
Ay ay ay.
Ay ay.
Gidebiliyor muyum ben? Ha. Ha.
Böyle kalsın.
Tamam. Tamam HALİME Nine, HALİME Nine. Ben, ben de elim ayağıma dolaştı senin yüzüne ha.
Bu ne o patlar matlar da perişan olmuş.
Yok biz patlayacak şeyleri arkaya koyduk. Şimdi senin yanındakiler emanetli.
Ay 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 ay.
Şeyden, gelinden bahsediyordun HALİME Nine.
Aa, oğul gelinden e, tabii gelin benim hiçbir iş yapmaya akşama kadar yatıya aynı biçilmiş kereste gibi. E be oğul gece yatmaya ki sabaha kadar bu köye geldim miydi bostanı emmezde sabaha kadar gavurun familyasında reçberlik ediyorlar tabii. Bahçe kadar domuz besleye gavur şeyde. E, tabii öyle. Hiç be oğul namaz yok, abdest yok. Şimdi bir de yaz da geldi. Ey, hiçbir işe bakmazlar gayrı. Ellerinde birer batman çekirdek. Tabii. O park senin, bu cadde benim. Bizim köyde yıllar süzün köpeği gibi gezerler. Ondan sonra da geçinemiyoruz biz be. Be canım, geçinmeye gözün yok ki senin. Onu diyeceğim. Vallahi ben memnun değilim oğlum. Alma dedim oğluna, alma o karıyı dedim ama lakin dinledim beni.
Severdir belki nine, aşık olmuştur.
E, doğumlar aşkına çıksın, aşkından kokuyor öyle geçinmedikten gelir.
Bir istek geliyor buradan. Ne diyorlar? Bir şey soruyorlar. Ayancı'ya görürsü gelmiş mi diyor soruyorlar.
Gelecek elbet, ev mi, ev mi diye durun.
Evet mi? Evet. HALİME Nine, seni biz orada misafir edelim. Sen biraz dur.
E, iyi, iyi.
Buradan yakından dinlediğin zaman kulakların duymuyor ya, daha rahat duyarsın diye. Sen orada otur.
İyi, tamam oğlum.
Olur mu? Şimdi biz sıradaki çiçeklerimizden, sıradaki sanatçılarımızdan bir tanesini dinlemeye geldiler. Onlar için davet edelim. Olur mu?
Bu hayatta da niye olmasın be? Hep biz mi konuşuyoruz?
Heh. Şimdi Grup Basi diye birisi var. Tanıyor musun sen?
Ya ben de öyle basiri masiri tanımam oğlum. Ben bilmem ben öyle bir şey.
Şimdi Grup Basi, AYGED Sanat, yani Ayancık Gençlik Derneği sanat grubunun yetiştirmiş olduğu vedalı iftarlardan bir tanesi. Bunlar üç kişiden oluşuyor. Arkadaşım da sana bunları anlatsın.
Evet.
Dört kişiden oluşuyor, pardon.
Dört kişiler, dört. AYGED Sanat'ın kendi bünyesi.